Merhaba arkadaşlar, merhaba ablacıklarım. Kpop'çı abla tekrar karşınızda. Bu hafta çok çok yoğun çalıştım arkadaşlar. Beni TikTok'tan takip edenler zaten biliyorlar. Çok yoğun çalıştım. O yüzden ne video ne şey yapamadım. Mesajlara da cevap veremedim. Kusura bakmayın, olur mu? Bugün pazar. Bir gün önce gördüm. N C T'nin devamı, yani Y V. Onların klibini izlememiştim. Şarkıyı da dinlememiştim. Şeyi çıkmış. Çok merak ediyorum. N C T'yi seviyorum zaten. Onların yan gruplarını da seviyorum. Bütün gruptakiler sanırım Çinli. Onların action figure dans performanslarını izlemek istiyorum. Ona tepki çekeceğim. Şarkıyı siz dinlemişsinizdir daha önce. Hazırsanız haydi.
空气欢迎喧哗，Honey honey honey let the fire，现实之下观看，闪进了勇气，解锁梦想。
隐形线穿过身体，命运手下身不由己，阴影下眼睛开始逃避，面具下被固执遮蔽。
在英雄漫画里崇拜，所有想要飞的期待，人们害怕的破坏，是不太吝啬的爱。I'm an action figure, you know I'm an action figure. Jumping on stages, outrageous，捍卫你的冒险的炙热。I'm an action figure, no one can stop me, I'm tougher. Make your dreams higher, show your desire，热血世界 like a winner.
So drippy, so drippy, so drippy, see on it, and you know it's so drippy, it's so drippy, so drippy, so drippy, get it poppin', so drippy, so drippy.
就算岁月褪去了我的记忆，笑着你的梦境也不曾离去。当你拥有更多心爱的玩具，我还会记得你给我的美。
像乐童 reaching the truth，我的战场在没人走的路，一步步 establish 完美的演出，活在你心底深处，I never lose。
在英雄漫画里崇拜，所有想要
Çok yakışmış. Uzun saç. Koreli çoğu e, erkek böyle yakışıyor bence uzun.
飞的期待，人们害怕的破坏，是不再吝啬的爱。I'm an action figure, you know I'm an action figure. Jumping on stages, outrageous，捍卫你的冒险的炙热。I'm an action figure, no one can stop me, I'm tougher. Make your dreams higher, show your 赢得全世界 like a winner。
So drippy, so drippy, so drippy. See you nothing, and you know it's so drippy, it's so drippy, so drippy, so drippy. Get it poppin', so drippy, so drippy.
当 夜幕降临，当夜幕降临，不是你的 designer，星空里的 designer，带着璀璨的回忆，谢谢你所有梦境，当你苏醒，这将是天生的羽翼，或者听尽逆风而行。To be free，让别人的轨迹写下畏惧心眼不离。Oh yeah, I'll be on your side as you action figure, action, action, yeah. I made a dream, I made a dream. I'm an action figure, you know I'm an action figure. Jumping on stages, outrageous. 捍卫你的冒险和炙热。I'm an action figure, no one can stop me, I'm tougher. Make your dreams higher, show your desire. 赢得全世界 like a winner。
So drippy, so drippy, so drippy. See you nothing, and you know it's all drippy, it's so drippy, so drippy, so drippy. Get it poppin', so drippy, so drippy.
Vo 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 vo. Nasıldı? Nasıldı arkadaş? Şarkı muhteşem. Şey, e, takım elbise konsept nasıl? Arkadaşlar araya giriyorum. Bugün şanssızlığımdan mıdır bilmiyorum. Birkaç tane tepki videosu çektim. Hepsinde mikrofonun az- azizliğine uğradım. Sesim hep gidip gelmiş. O yüzden böyle bir video çekip oraya koymayı istiyorum. Aa, burada bir sürü şeylerden bahsediyorum ama hepsinin sesi gitmiş. Birincisi bu ilk YouTube'a başladığım zaman e, Instagram üzerinden bana ulaşan N C T'den arkadaşımdan bahsediyorum. Ona selam olsun diyorum. Ee, evet arkadaşlar, onun e, Instagram adresini de koyacağım bir yere. O çok harika bir insan ve N C T e, bayılıyor. Ona selam olsun. Buradan görünce, izleyince de hoşuna gideceğine eminim. Hepiniz, yani bir sürü arkadaşımla mesajlaşıyorum. Hepsini çok seviyorum. Hatta hepinizi çok seviyorum. Beni desteklemeye devam edin lütfen. Bir sürü video çektim ama bugünküler hmm, şanssızlığa geldi. Öyle bu videoyu o yüzden çekmeye karar verdim. Hmm, şarkıları dinledim. Hepsi muhteşem. Hepsine bayıldım.
K-pop değil deyince zaten e, K-pop seven bizler hmm, bayılıyoruz şarkılara. İyi ki çıkartıyorlar. Bu ara e, ben biraz uzak kaldım ama duydum ve bana mesaj atanlar oldu. Onların sayesinde şarkıların e, çıktığını, yani comeback yaptıklarını öğrendim. Ben mutluyum. Yeni şarkılar dinlemekten e, çok mutluyum. Ya, gene düştü mikrofon. Bugün çok şanssızım. Cidden çok şanssızım. İstedikçe böyle yeni bir şeyler yapmak istedikçe şanssızlığa uğruyorum. Ama olsun. Yine ben deniyorum arkadaşlar. Yani yapabildiğim kadar. K-popçu abla yani bu kadar yapabiliyor. Bu kadarcık. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Yani inşallah da beğenmişsinizdir. Alta yorum yapın lütfen. Ee, minnettar kalırım. Öyle başka videolarda görüşmek üzere. Beni diğer yerlerden de takip etmeyi unutmayın, olur mu? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. K-pop'la kalın. Hoşça kalın.